Yükseklik eğrileri ile gösterilen yukarıdaki haritada işaretli noktaların yüksekliklerinin büyükten küçüğe doğru sıralanışı aşağıdakilerden hangisidir? İzohipsler yüzer metre aralıklarla çizilmiştir. iki yüz metre, üç yüz metre, dört yüz metre, beş yüz metre ve altı yüz metre. yüz, iki yüz, üç yüz, dört yüz metre, dört yüz metre. Akarsuyun her iki tarafındaki izohipsin değerleri aynıdır. En yüksek merkez dördüncü merkezdir. C, E, B, D şıklarını elemiş olduk. dört büyüktür birden. Dördüncü merkez beş yüz metreden fazladır. Birinci merkez dört yüz metrededir. Evet, bu doğrudur. bir eşittir ikiye akarsuyun her iki tarafındaki izohipslerin değeri aynıdır. iki büyüktür üçten. dört yüz metre ikidir. üç, e, iki yüz metre ise üçüncü merkezdir. Cevabımız A seçeneğidir.